Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brookhaven oynuyoruz. Bu arada böyle daha çok oyun videoları gelmesi için abone olup beğenmeyi unutmayın. Ne kadar çok beğeni gelirse o kadar çok <laughs> video çekerim. Bu arada ilk yağmur yağıyor. Hemen ev seçelim. Bu dolu. Hmm, bakalım. Bakın burası güzel gibi. Ben on beş. Ay, hemen evimizi seçmemiz lazım. Hangi evi seçelim arkadaşlar? Hmm, diye düşüneyim. Bu evi seçebiliriz ya. Ben bu evi seçeceğim. Sonra başka bir ev seçeriz. Evimiz yapılıyor. Hemen evimize girelim. Sonra evimizi tanıyalım. Hadi gelin. Yağmurdan korunalım. Kapımızı da kilitleyelim. Hı, kilitlenmiş. İlk başta burası mutfağımız. Mutfağımız küçücük bir alan. Burada da süpürge var bu arada. Karakterim de böyle arkadaşlar. Burası neresi? Ha, burası bagaj herhalde. Araba bagajı. Burası. Buradan dışarı çıkıyor. Ama evi kilitlediğim için şu anda buradan dışarı çıkamayız. Sonra e, çıkarız arkadaşlar. E, burası işte oturma şeyi. E, burası da oturum salon. Biraz oturalım. Bakın. Burada Brookhaven oynuyorlar. Hemen üst katımıza çıkalım. Burası, bakalım şuraya. Burası misafir odası herhalde. Birazcık camımızdan bakalım. Oo, karşı evimiz güzelmiş. <laughs> Sonra hemen yanına bakalım. Burası da misafir odası. Burada bilgisayar var işte, bilgisayar oynuyoruz. Sonra karşısına bakalım. Burası da lavabo, tuvalet. Hemen karşısına bakalım. Galiba burası benim odam. Bakayım. Ha, burada eski kıyafetlerim var. Ondan sonra yatağım. Yatağım. Sonra işte burası da lavabo. Evet, burası da e, benim odammış arkadaşlar. Şu an yağmurun durmasını <laughs> bekliyoruz. Aa, bir dakika. Benim arka yerim gözüküyor. Bakın. Aa, böyle bir yermiş demek ki. Arka taraf. Burada ben Brookhaven'ı e, ilk defa oynamıyorum arkadaşlar. Eh, birkaç kez daha oynamışım var.
Yağmur hala yağıyor. Yağmur yağarken dışarı çıksam mı ya? Çünkü ben duramam evde. Sıkılırım. Kapımızı kilitleyelim. Evimize başkaları girmesin. Hı. Ha, bakın minikler var burada da. <laughs> Ay yanlış yere geldim. Ee, neyle gitsek arkadaşlar? Arabamızla gidelim. Ay arabama biri mi bindi? Ya arkadaşlar inanamıyorum. Ay. Ay arkadaşlar ne oluyor şu an hiç anlamadım. Ha, ben sürüyorum. Bir dakika. Nereye gideceğiz şimdi biz bu yağmurda? Şuradan öyle gidelim. Ya bu arada biri bindi benim arabama ya. Aa gıcık. Burası bamboş bir yer ya. Ne yapacağız biz burada? Bir dakika. Kilitleyelim arabamı. Binemesinler. Hala içinde mi? Kilitledim ki binemesinler. Heh. Oo, sen nasıl biniyorsun? Neyse gidelim. Ay, heh, arabamı tekrardan güzelce bir bineyim. Aa, arkadaşlar güneş açtı ne güzel sonunda. Bir dakika arabamı kilitlemiştim o yüzden gitmiyor. Hadi. Sene be. Aa. Heh. Ay. Bir dakika yanlış sürdüm arabayı. Çık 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 çık. Hoppa. Tamam. Gidelim. Gidelim. Ay. Benim başım döndü. Hmm. Ya iki dönüp çarpıp duruyorum. Evine girmeye çalışmıyordum ama ben. Evime giriyor zannettim. Ve cidden de öyle duruyorum. Ben olsam ben de... Ay. Ay. Ha, arabamız içi güzelmiş. Küçücük arabayım zaten. Ay. Sonunda sonunda. Ay. Allah. Evet arkadaşlar <laughs> arabaya oturuyorum. Öf, araba kullanmayacağım. Ben en çok bisiklet seviyorum bak. Bu bisikleti çok seviyorum ben. Bununla gidelim.
geliyorum her yere. Hazır güneş açmışken gerek yok hiç. Azıcık havuza girelim bence. Hmm, havuza. Tamam, bisikletimizden inelim. Yap. Tabii ki salıncakta sallanalım. Salıncak bana toslamasın da. Lütfen. Böyle. Sallan. Heh. Oo, hoppa. Ay dönecektim olma. Ay ne oluyor? Telefon buga girdi. Ay çıktım, başım döndü. <laughs> Benim başım döndü. Kaydıraktan kayarak mı girerim yoksa atlayarak mı? Ben atlayarak girmek istiyorum. Hadi. Bismillah. Hop. Oo, havuz da derinmiş. Hoppa. Azıcık nefes alayım. İmdat. <laughs> Şaka yapıyorum arkadaşlar. Yüzmeyi biliyorum. Gerçekten de biliyorum. Azıcık kurulanayım. Burada da. Evet tamam. Hı. Şimdi kaydıraktan kayalım arkadaşlar. Yukarıdan. Bu arada şarkı söylüyorum. Yere mi gömüldüm ben? Yere gömüldüm ya. Aa, hadi şimdi kayalım. Hoppa. Ay yine yere gömüldüm. İyice geri gidiyorum arkadaşlar. Ben çıkacağım şuradan. Azıcık şurayı gözetim. Çık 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 çık. Çık. Heh. O yukarıdan havalar güzelmiş. Uzun boylu atmak güzel bir şey. Tek başına sallanıyor orada salıncak. Ee, ben şimdi burada ne yapacağım biliyor musunuz? Hop. Ay. Hı. Evet şimdi evimize ışınlanalım. Şöyle yüzümü döneyim. Ay. Ya yüzümü döneceğim. Kardeşim. Heh tamam. Evet arkadaşlar, videomu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Başka oyunlar, e, hangi oyunu oynamak istemi- istiyorsanız yazın. Ben böyle inşallah bu videoda eğlenmişsinizdir. Abone olmayı lütfen unutmayın. Burada kardeşlerimi izleyenler bir beğeni atabilir mi?
Şu an bekliyorum. Evet. Kardeşlerimi bilenler cidden çok seviyordur. <laughs> Ben de kardeşlerimi çok seviyorum. Cumartesi günü. Bugün herhalde cuma. Bir bakalım. Bir bakayım. Cuma mı bugün? Ay. Ya. Neyse arkadaşlar, herhalde cumadır. Yarın falan kardeşlerim olacak. Burada videomu beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. İnşallah beğenmişsinizdir. Hangi oyunları oynayacağımı alta yazabilirsiniz yorumlar kısmına. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.